Ben bir dönem Ürdün'de okudum. Bir gün taksiye bindik. Şoföre selamünaleyküm, aleyküm selam. Şoför dedi ki turist misiniz dedi. Turistiz dedim. Ve baktı yüzüme, dedi ki Amerikalı mısınız? Biz Türküz dedim. Öyle deyince adam bana ne dedi biliyor musun? Müslüman mısınız dedi. Tak diye kaldım. Bir yere gidin, bir ülkeye gidin, hangisine giderseniz gidin, bir taksiye binin, bir şoförle karşılaşın. Türk'üm, Türkiye'den geldim deyin. Arkasından her şeyi sorabilir ama Müslüman mısın diye sormaz. Çünkü yani Türk demek Müslüman demektir. Hala Fransızca sözlüklerde karşılığı böyledir. Adam bana ne dedi biliyor musun? Türk demek Müslüman demektir diyorsun ama dedi. Burada dedi müselsel Türkiye var. O ne dedim ya? Türk dizileri. E dedim. E dedi orada Müslüman yok. Oturdum izledim. Hayat duruyordu Türk dizilerinde o zaman. Dizi bir yalıda geçiyor, beyaz bir yalıda. İstanbul'da çekiliyor, bir minare görünmüyor. Sokaktan Allah rızası için bir Anadolu insanı, gerçekten bir Anadolu insanı geçmiyor. Adam doğru söylüyor. Dizide Müslüman yok. Şimdi sen kendini anlatmaktan vazgeçersen birileri çıkar, seni dünyaya anlatır. Hem öyle anlatır ki sen bile buna inanırsın. Senin içinden olan birileri bile. Bana bu soruyu soran adam Müslüman ve buna inanmış. İşte sen vazgeçtin diye, sen o koltuğa oturmadın diye, sen kendini anlatmayı bıraktın, birileri seni anlatmak için o meydana çıktı diye bunlar. Sen vazgeçersen birileri seni anlatır, sen bile ona inanırsın kardeşim.